Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde söz isteyen Rahmi Aşkın TÜRELİ, İzmir Milletvekili. Buyurun Sayın TÜRELİ.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz kanun tasarısının 118. maddesinin kanun metninden çıkartılmasına ilişkin önergemiz üzerine söz almış bulunuyorum. Yüce heyeti saygıyla selamlıyorum. Şimdi değerli milletvekilleri, bu madde gerçekten problemli bir madde. Kanun yapma tekniğine de ciddi biçimde karşı ve devletin gelir ve giderlerinin bir bütçe dengesi içinde görülmesi açısından da ciddi problemler içeriyor. Birkaç husus var, o hususları vurgulamak istiyorum. Birinci husus şu. Diyor ki burada Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nün 2014-2018 yılları yatırım programlarında yer alan projeler için. Yani ben şimdi şunu anlayamıyorum. 2014 yılı yatırım programı hazırlanmış var. Orada hangi projelerin olduğunu biliyoruz. Yani orada TCDD'nin hangi projeleri olduğunu biliyoruz. Ama 2015, 2016, 2017 ve 2018 yılı programları daha hazırlanmamış değerli arkadaşlar. Hazırlanmamış, daha ne olduğunu bilmediğimiz, içinde hangi projelerin yer aldığını, yer alacağını bilmediğimiz bir yatırım programında var olan projeler için böyle bir finansman kaynağı sağlamak anlaşılabilir bir şey değil. Bunun açıkça adı şudur: doğmamış çocuğa don biçmektir. Yani var olmadan ne olduğunu bilmediğimiz, mali büyüklüğünü bilmediğimiz bir yatırım stoku için böyle bir şeyin önümüze getirilmesi çok doğrusu son derece yadırgatıcıdır ve ciddi anlamda da bu konunun yeniden gözden geçirilmesine ihtiyaç vardır. İkinci bir konu, şimdi biz son dönemlerde biliyoruz bu hazine garantili dış kredilerin kapsamı gittikçe artıyor. Özellikle yerel yönetimlerin borçları için, yerel yönetimler borçlandılar yurt dışından ve çoğu ödeyemedikleri için de bunların borçları hazine garantisi kapsamına alındı. Zaten buradan baktığımızda dış borçta, dış kredilerde bir artış var değerli arkadaşlar. Diğer taraftan önemli bir problem Türkiye'de kamu özel işbirliği modelidir. Bakın önce yap işlet ve yap işlet devret diye başlayan, sonra bu şehir hastaneleriyle birlikte yap kirala devret modelinin de içinde kapsandığı bir model kapsamında Türkiye'nin gelecekte borçlanabilmesi açısından hazinenin üzerine borç yüklenebilmesine olanak veren bir model yaratılmıştır. Yani bu şu demek: geçmişte kamu yatırım programına alınan ve devletin imkanlarıyla yapılan bir takım hastaneleri, belli projeleri, barajları, köprüleri şimdi alıyorsunuz. Siz belli bir ihale açıyorsunuz. İhalede yurt işletmeciye, müteahhite veriyorsunuz bunu. Müteahhit ne yapıyor? Bunun bir kısmı kendi sermayesini kendi karşılıyor. Bu yapmak için bir paraya ihtiyacı var. Bir kısmını da dışarıdan borçlanıyor.
Ve ondan sonra bu borçlar o süre içindeki uzun süreler bunlar 20 yıl, 25 yıllık süreler, 25 yıl içinde herhangi bir biçimde bir problem oluşursa buradaki borçların hepsi hazinenin üzerine devrediliyor. Bunun adı koşullu yükümlülüktür değerli arkadaşlar. Bunlar bugün baktığımız zaman bütçe içinde devletin borcu olarak gözükmüyor. Ama yarın bunların hepsi bu şartlar doğduğu zaman, herhangi bir biçimde bu sözleşmeler feshedildiği zaman, bir uyumsuzluk olduğu zaman bunların borçları, yurt dışından yaptığı borçların hepsi, şahısların yurt dışından yaptığı borçların hepsi, özellikle bunun altını çiziyorum, devletin üzerine kalacaktır. Zaten böyle bir model var. Gittikçe devletin dış borç stoku artıyor. Bunlar yetmediği gibi siz bir de ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin TCDD yatırımları için yurt dışından borçlanma imkanı getiriyorsunuz. Yani bu nasıl bir anlayıştır? Ben bunu anlamış değilim. Yani geçmişte biliyoruz. Hazine Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın gelir ve giderleri arasında bir fark oluştuğu zaman zaten görev zararı altında onlara belli amaç fonksiyonunda yapması gereken, ucuza sunması gereken hizmetlere karşılık olarak belli paralar aktarılıyor. Bunlar görev zararıdır. Bunlar da zaten bütçede yer alıyor. Ama şimdi öyle bir şey de yok. Direkt olarak dışarıdan borçlanma imkanı getiriyorsunuz. Bunu anlamak mümkün değil. Bu Türkiye'nin dış borç stokunu hızlı bir biçimde yukarıya doğru çıkartacak, arttıracak bir uygulamadır. Ve son olarak da bir hususu belirtmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, bakın ilk geldiği zaman Plan Bütçe Komisyonu'nda bu tasarı önümüze bütçe gelir ve giderleriyle ilişkilendirilmeksizin ibaresiyle gelmişti. Bunun üzerine ciddi tartışmalar oldu ve sonunda bir düzeltme yapıldı. Ne diyor burada? Genel müdürlüğe sermayesine mahsuben veya karşılıksız tahsis etmeye. Ama bu da sorunu çözmüyor. Yani siz dışarıdan borçlanıyorsunuz. Yani devletin gelir ve giderleri arasında bir fark varsa ne yapar? Borçlanır. İç borçlanma yoluna gider. Siz dışarıdan borçlanıyorsunuz. Ondan sonra alıyorsunuz onu görüntüde bütçe içine gideceksiniz. Hazine müsteşarlığı için bir hesap açacaksınız. O hesabın içinde göstereceksiniz. Böylece de bütçeyle ilişkilendireceksiniz. Bunun adı bütçeyle ilişkilendirme değildir. Bu yanlış bir uygulamadır. Bundan vazgeçilmesine gerek vardır. Bu maddenin kanun tasarı metninden
Teşekkür ediyorum.